Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok ama çok lezzetli bir patates salatası tarifiyle geldim. Çok pratik bir salata, herkesin bildiği bir tariftir mutlaka. Hepinizin de kendince bir tarifi vardır mutlaka. Ama denediğiniz zaman çok beğeneceğinizden eminim. Sizleri de daha fazla bekletmeden hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. 4 adet patatesimizi suya alalım ve haşlayalım. Çok fazla suda haşlamanıza gerek yok. Çünkü içi su çekebilir. Görmüş olduğunuz gibi ben doğrama işlemlerini size göstermedim. Hemen kısa bir video oluşturmak istedim sizler için. Patateslerimi görmüş olduğunuz gibi küp küp doğradım. Büyüklüğü tamamen size kalmış. 4 yaprak marul. Bu arada benim kabım küçük geldi. Birazdan kabımı değiştireceğim. Sizler de yaparken büyük bir kap kullanın mutlaka. Karıştırmanız daha kolay olur o şekilde. Bir dal yeşil soğan, bir tutam da maydanoz doğramıştım. Onları da üzerine ilave ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi kabımı değiştirdim. Büyük bir kaba aldım. Bir adet de rendelenmiş havucumu ekledim üzerine. Şöyle bir adet limonun suyunu da ilave ediyorum. Limon bu noktada çok önemli. Mutlaka yoğun bir şekilde kullanabilirsiniz. Çok güzel bir tat veriyor. Karabiber, pul biber, tuz ve kimyon kullandım. Ölçüleri tamamen size bırakıyorum. Çünkü herkesin ağız lezzeti farklı olabilir. 3 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı kullandım. Tabii ki sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Şimdi güzel bir karıştıracağım ve servise hazır edeceğim. Yapılışı çok pratik. En sevdiğim salatadır benim. İsterseniz çay saatlerine, isterseniz de kahvaltılarınıza yapabilirsiniz. Her iki sofranıza da çok yakışacağından eminim. Şöyle gördüğünüz gibi ben çok malzemeli, çok karışık bir şekilde sevmiyorum. Sizler de bu tarifimi denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz ve çok beğeneceksiniz. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Bunlar benim için çok önemli. Deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden afiyet olsun.